Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hunger Games çekiyoruz. beş.
Ben Ege, merhaba.
Yanımda Ege var. Bu ilk videomuz.
Başla.
Başla. İki tane balık. Pardon, üç tane. Bir altın kılıç.
Bu demir kılıç. Iron.
Tamam, dağıl gari git. Bir daha altın kılıç. Bitti.
Tamam, kaçıyorum ben hemen.
Ne tarafa gidiyorsun?
Ben arkandayım, sen kaç.
İnşallah sen geliyorsun.
Et aldın mı et?
Sen mi geliyorsun?
Evet, et aldın mı sen hiç?
Evet, hayır ya.
Yürü.
İkimize de aynı şeyler çıkmış. Bir tane ha et var, et var.
Ben gördüydüm de hiç uğraşmadım et almakla. Yemek almakla.
Ben ben de et var.
Doğru, burada sandık mandık vardır, chest mest. Evet arkadaşlar. İlk videomuz, ilk Survivor videomuz. Hasan'la ikimizin Hunger Games.
Hunger Games videomuz.
<laughs> E arkadaşlar, biz Hunger Games sınırlı kalmayacağız. Daha çok e, neler çekeceğiz Hasan? Survival serisi çekeceğiz.
Altın kılıç atayım mı? Altın.
Sana demir atayım mı?
Varsa at yani.
At. Al, attım. Evet arkadaşlar, Skyblock çekeceğiz.
Sende var mı?
Ee, ne?
Sende var mı?
Demir var var.
Oha. Al al. Bekle.
Var ki bende.
Arkana gel, arkana. Olsun, al onu. Bot buldum yine ya.
Ne?
Bot buldum.
Pantolon ve ayakkabı lazım benim tam olması. Bende de çakmak var, çakmak.
Ayakkabı mı?
Arkamdan gelen adamları yakacağım. Neyse arkadaşlar, e, bir nokta beş nokta bir oynuyoruz. Yeni güncellemeler var. Hasan, adam buldum. Adam gör, adam görürüm sanırım.
Nerede?
Yok, adam görmemiş.
Sana bot lazım mı, ayakkabı?
E, e, hayır. <laughs> Evet diyecektim.
İki tane var da.
Of Hasan, Hasan demir bot buldum. Zincir kafalık buldum. Uf. Uf uf uf.
Adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm.
Nerede?
Sana item attığım yere gel.
Hasan demir bot var. Of Hasan of.
Tamam, sen benim item attığım yere gel. Oradan ileriye. Adamı takip ediyorum ben. Üf, sandık varmış, sandığı aldı.
Daldı ya sen adama, geliyorum ben hemen.
Oo, sandığı almadı.
Görmüştü belki o da F beşe basıp arkasına bakıyorsa eğer.
Yok ya artık.
Göremiyorum ben sizi.
Çok ilerlere gittim ben ya. O demir bot.
Bende de var ki demir bot. Sana iki tane var hem de.
Ben buldum zaten.
Hasan et var mı sende hiç yemek memek?
Var.
Versene.
Gel vereyim.
Sen.
Gel.
Ya burada şey var bak. Bir sürü burada benim şey var. Şeker kamışı. Oradayım ben.
Ben bayrağın oradayım ya.
Tepede bir tane bayrak var.
Evet, sandık var, onu açtım.
Tepede, çok tepede böyle. Bir tek bayrak var ve etrafında hiçbir şey yok.
Hayır. Hayır ya, orada değil.
Hasan burada adamlar var hacım. İki, iki kişiler. Hasan gördüm, bir tane adam var hacım, burada koşuyor.
Bu kim?
O sen misin? Evet.
Evet.
Yemek ver.
Al.
Hasan arkamdan adam geliyor. Hasan Hasan arkamızdan adam geliyor Hasan. Ver hemen elmayı yiyeyim, şunu öldüreyim ben.
Al.
Ver.
Attım iki tane.
Nerede?
Aldın ya.
Oo. Hasan demir bot vereyim mi?
Hayır, var bende.
Benim kafalığım zincirden. Dalan mı şunlara?
Benim bir donum yok.
Benim o da var.
Adamlar nereye gitti be? Orada, gel gel. <clears throat> Altın mı daha iyi, demir mi?
Bilmiyorum ki ama şey kazacağım. Şuna dalacağız gel. Donu var ama.
Var ya.
Donunu sana verir. Oğlum biz bunu rahat alırız ya.
Çok item yok ha.
Gel ya. Adamlar ezik ya.
Bekle, dalma direkt.
Gel dal dal.
Dal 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 dal.
Lan sen kimsin lan?
Bana vurdun. Adam arkadan geldi.
Öldürdüm.
Bekle, diğerine dal. Bu da ezik, bu da ezik, bu da ezik.
Öldürdük. <laughs> Uf uf zincir hem de deri.
Demir şeyi tıkla.
Uf.
Al.
Uf uf yerim. Al. Don vereyim mi sana don? Al sana don.
Don var ya. Demir don var oğlum bende.
Vay şeref. Bende de yok. Aha bende altın var.
Ben altın kılıçla daldım. Geldi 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 geldi, biri geldi.
Hadi. Dalarız ya, alırız, rahat alırız. Of dur şeref. Aldırdık.
Bir şey yokmuş zaten adamda.
Oğlum bu kadar ezik olmasınlar ya. Ben atıyorum, eşya atıyorum. Bende bolluk var.
Hayır hayır, sakın yere atma.
Yani şu anda bizi kimse alamaz.
Aha, yere atma.
Attım iki tane deri.
E, e, itemleri yere atma.
Bir tane düzenledim ben bir. Öldür, koru beni.
İtemleri yere atma.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ezikler var. <clears throat> Bir dakika ya. Şey mi, altın mı daha iyi, zincir mi? Altın tabii ki.
Altın tak ya. Benim envanteri görmen lazım. Videoyu izle mutlaka.
Benimki de çok pis. Acayip pis hem de.
Benim full deriden eşya var.
Ne?
<laughs> Full deriden eşya.
Sen bir de bana baksan. Oho, neredesin sen?
O tepedeyim.
Güya beni koru dedik be Hasan.
Hayır, koruyorum, buradan koruyorum. Buradan kafayı uçacaktım adamı.
Neredesin ya? Yuh.
Tepeye gel. Kaç kişi kaldı?
Oğlum hangi tepedesin?
La arkandayım.
Ha, gördüm. Oğlum ben şu an çok güçlüyüm var ya.
Şu tarafta.
Aşırı. Sende demir don var bir de ya.
Evet, demir don var. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar demin deneyimi oyunu yaptık. Tabii abiniz her zaman, yani ben Ee...
Yürü, konuşma, yürü.
<laughs> Olsun, ne güzel konuşuyorduk ya.
Yalnız çok geride kaldım. Gemi buldum.
Görüyorum seni. Bekle. Biraz da iki saniye beklesen geleceğim hemen. Ben hiç yemek sıkıntısı çekeceğimi zannetmiyorum.
Gemiye gideceğim ben. Ben de bayağı var ya. yedi tane et. Aman yedi tane elma var.
dört tane pişmiş domuz eti, iki tane pişmiş tavuk, üç tane elma, iki tane pişmemiş tavuk.
E buraya nasıl çıkıyoruz?
Ee, yüzeceğiz herhalde. O, e,
Merdiven yok ki. Kendimiz mi koyacağız?
altına bakıyorum şu anda. Evet, altından altından. Hasan altından gir. Gideceğiz altından nereye gideceğiz? Hasan ben bug oldum oğlum. Bug oldum, tahtanın içine girdim, ölüyordum var ya.
Nereden çıkacağız buraya ya?
Bilmiyorum ki.
Neyse.
Evet arkadaşlar, Hasan bizden de e, biz Modlu Survivor oynamayı, oynamaya çalışacaktık. Yani daha çekeceğiz videosunu. Fakat kaç tane?
on bir tane balık var. on bir.
Balık adam falan mısın Hasan?
Gel ortaya gidelim.
<coughs> Buradan Lehamam abiye selam söylüyorum. Onun sayesinde öğrendik şeyi, Hunger Games'i. Değil mi Hasan?
Hiç kimse yok ya. Kaç?
Adam geliyor Hasan Hasan'a.
Ha, ezik ya. Tek, tek çakışta alırım.
Çok ezik geber. Geber.
Aldım bile. Adamda balta var ya.
Baltayla mı dalmış?
Balta, kazma.
Salak ya, çiftçi herhalde.
Çiftçi herhalde. <laughs> Çünkü bana kazma geldi. Bir de
Bana da o bit Aa, bana taş balta.
ben de şu an bir tek şey eksik ha. Elmas kılıç. Diğer hepsi var.
Ben de de ben de demir var, altın var, bir de tahta var.
Tahta dahil.
Hasan ben burada simya mühendis midir nedir işte oradayım ben.
Kaç kişi kaldı ya?
Aynen, kaç kişi yoksa iki kişi mi kaldık?
İlk kişi kalsa deathmatch'e alır.
Üç.
Üç mü?
Bir dakika. Galiba üç hacım. Galiba bilmiyorum. Bir dakika, sen en son öldürdüğümüz adam var ya.
Evet.
Onu sen öldürdün mü yoksa ben mi?
Bilmiyorum. üç players kalmış. Ben öldürmüşüm.
E zaman.
Bir kişi kalmış.
Aynen.
Neyse gel ortada bekleyelim.
Aynen. Gece olsun da bir sal chestler inmez.
Ben chestleri kontrol edeceğim.
Başlangıçta çok iyi başladık.
Chestleri kontrol et.
Ya ben şu deri eşyaları lava koy atacağım. Hem yansın hem.
Aa doğru.
Sen beni koru ilk önce. Ayrı ayrı atam, anladın mı?
Tamam at.
Ben yansana ya. Atamadım dur. Tamam.
Koru beni sen.
Etraf serbest.
Zincir atmıyor. Hasan şey pişsin diye bir tane çiğ tavuk atayım mı? Pişer belki.
<laughs>
Hadi be pişmedi. Hadi be bu da pişmedi. Dur bir de sekiz tane piş, çiğ, çiğ var domuz.
Kılıçları da atıyorum tahta.
Ben de attım zaten.
Tamam. Ben ortadaki sandıkları kontrol edeceğim.
Ettik ya. Yayın.
Kenardakileri kontrol ettim ben.
Efendim?
Onları kontrol ettim. Bir tek kenardakiler kaldı.
Ha, gece oluyor. Ya dün Emrecan diye bir arkadaş tanıştım yine buradan Hasan. Onunla şeyden konuştuyduk. Bir dakika Hasan, sen bir beni koru. Bir şey konuşayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şu anda o sonda kalan adamı bekliyorum. Hasan ben çakmak var. Ben onu yakarım da.
Bende de var.
Hasan biz ilk başta aynı, aynı eşyaları aldık zaten değil mi galiba?
Büyük bir... Evet. Büyük bir çoğunluğu aynıydı. Ben altın kılıç aldım iki tane. Sen demir almışsın sadece.
Ben iki tane aldım.
<laughs> Tamam. Sen iki demir kılıç, ben iki altın kılıç.
Sen suya inen mi? Suya indim ben. Belki kısmet vardır.
Ben de yine.
Allah kahretsin. Aha vallahi varmış bak.
Almışlar mıdır ki?
Almışlardır gibime geliyor mu? Evet.
Almışlardır.
Yani chest'te olan yer. Buraya çok iyi bilenler vardır.
Ben ilk defa oynuyorum. Daha doğrusu Hunger Games videosu ilk defa çekiyoruz.
Ben aslında sadece ikimiz mi kaldık lan?
Hayır ya, üç yazdıydı. Ya deathmatch, deathmatch alır ya. Bir adam gördüm sanki. Kim o? Ha, Bayağı giymiş.
Hadi gel. Biraz dolaşalım böyle ortada bekleyelim.
Hayır ya, yenilenecek şimdi sandıklar.
Evet. De yine her zaman aynı şeyler çıkıyor ki. Hep aynı, hep aynı.
Olsun, diğer adam güçlenmesin.
Yani tabii gidip bir bize demir, her şeyimiz demir çıkarsa aman aman yani o zaman.
Hep aynı şeyler çıkmaz ya. Değişir. Rastgele. Böyle.
Yani bizde olan şeyler çıkıyor genelde. Ben hep öyle oldum. Ben de hep öyle oldum. Aa Hasan senin ibretlik merdivenlerinden.
Rast. Sandık. Oo, boşaltılmamış.
Ne yağ var içinde?
Pişmiş tavuk var. Tahta kılıç, deri ceket, bir de ayakkabı.
Arkadaşlar derece gitsin, ne yapacaksın oğlum?
Lava atacağım, adam almasın.
Ha evet, yine hainlik peşinde. Onu ben buldum yalnız Hasan. Fikirlerimi çalma lütfen.
İyi o zaman adam veri vereyim. Var ya, lavın dibinde durdum.
Ben şu anda hani bizim şey olan yer var ya. Oradayım. Bu doğduğumuz yer var ya.
Tamam. Anladım. Spam noktası.
Oradaki evlerin üstündeyim diyordum, düştüm. Hacım Hasan var, Hasan var, adam var, adam var. Burada. Anam senmişsin.
<laughs>
<coughs> Çok karıştırıyoruz ya.
Sa- Sakin gel.
Oğlum niye bunlar yenilenmedi sandıklar?
Arkadaşlar bu arada ilk çektiğimiz video Hunger Games. Of, kapı çaldı. Olamaz böyle şans.
<laughs> Hadi sen git, ben koruyorum seni.
Ege sen beni koru.
Demir donunu bana atsana.
Koru sen beni.
Okey. Hasan'a vurayım mı ki? Ya da öldürüp tüm eşyalarını alayım.
Geldim. Bir sorun yok sanırım.
Hoş geldin arkadaşım.
Bir sorun yok sanırım.
Yok yok.
Sandıklar yenilendi.
Yenilendi mi? Sen
<laughs> Zaten.
Sazan abi. Ya bu çocuk nerede?
Aç.
O sandıklar yenilensin de ben adamla ayrılacağım, ben aramaya çıkacağım.
Ben çıkacağım. Sandıklar, sandığı bekliyorum sadece.
Aynen, ben şuradaki sandıkların içindeki güzel bir şeyler falan çıkar. Şimdi demir memir çıkar.
Kaç dakika oldu ya?
Demir, demir göğüslük möğüslük. Kaç dakika olmuş aynen?
on beş dakika oldu.
Bak.
<clears throat>
otuz dakika.
on beş.
He, ben de otuz dakika dedim.
Zaten bildiğime göre Hunger Games'ler otuz dakika sürüyor.
Oha. Evet. Yani yarım saat.
Evet.
Ya ip olsa kendime yer yapacağım.
Aa.
Hadi be. Hadi be. Be.
Hiç.
Çikolatalar orada, şeyler orada.
Tamam. Kötü.
Bence yenilenmeyecek bu sandıklar. Ya da iki, iki kişi kaldık sadece. He, yenilendi galiba. Hayır.
Ne yapıyorsun?
Ben vurmadım ki.
Kim vurdu o zaman?
Ok attılar herhalde.
Ondan mı hiçbirinde ok yok?
<laughs> Kim vurdu acaba? Ya ben aramaya çıkıyorum. Bu sandıkta yenileneceği yenileneceği yok ya.
Yenilenirse döneriz artık geri.
Ne? Hey, Hasan yanıyorum Hasan. Hasan! Hasan! Kesin öleceğim kesin.
Su var burada, gel gel su.
Aa gireceğim. Aa, döndüm bile.
Söndün.
Boşuna mı girdim ben şimdi bu suya? Çıkamayacağım. Hasan bana ağaç getirir misin kesip? Ha çıktım.
Ben ona baktım.
Ya nerede bu adam ya?
Ama iskeleton adam sandım ya.
Malzeme buldum. Bir tane sandık vardı.
<laughs> Arkana bak.
Gördüm gördüm hemen kaçıyorum. Hasan bence biz ikimiz kaldık Hasan.
Ya üç kişi yazıyordu.
Ya ama yani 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 adam yok ya.
Bekle. Biri var mı yok mu hiç bilmiyorum.
Bence biz birbirimize dalalım.
Oo şey buldum.
Ne? Ne buldun Hasan?
Büyü masası. Büyü masası.
Aa.
Evet. Level kasıp item şey yapacağım.
Level nasıl kalacağız? Kasacağız.
Bilmiyorum.
Tabii yine demin. Hey.
Yani bir an önce bitse.
Sen. Hasan adam buldum Hasan.
Nerede?
Zıplasana bir. He.
Ne oldu?
Zıpla bir. Vur bir şöyle.
Ha, sen oradasın.
Hı. Yalnız sen az kalsın çarpılıyordun biliyor musun?
Niye?
Şimşek çarpıyordu sana az kalsın.
Bana çarpmaz ki.
Niye ki? Çok acayip yakında çarp çıktı.
Belki yanık, yakınıma düştü. Oradaki eve baksana, yukarıdaki eve.
Baktım oradan geliyor.
Demir mi daha iyi? Altın mı?
Ne var? Neye, ne yani?
Kılıç.
Kılıç var. Demire bas tabii ki. Neye basacaksın? Evet, basacaksan demire bas. Kılıca mı basacaksın?
Evet. Keskinlik bir geldi.
Oo çok iyi. Wipeout. Yaptım be işte bu. Bir dakika bunun burasında. Evet. Demir kılıç aldım, çiğ balık aldım, mantar güveç aldım.
Ne oldu?
Biliyordum bu map önceden burada bir şey olduğunu. Ben yakacağım ama artık ha.
Tam götür.
Hasan bence ikimiz biz bir savaşalım. Hasan.
Ne?
Savaşalım mı?
Hadi gel ortaya gel.
Neredesin?
Ortadayım.
Gel.
Bekle, başlama. Şunu şey atayım.
Ya P V P kapalı. Şey ormana gidelim açık olan yere. Seni yakacağım çünkü çakmakla.
Hayır, açık. Açık.
Hayır. Vay yağ yapmış kendine.
Dur bekle. Bekle.
Ne oldu?
Adam geldi.
Nerede?
Oradaki ne?
Aha dal. Ben burayı öldüreyim hacım.
Adam hep burada mıydı yoksa?
Bence öyleydi.
Öldü mü?
Herhalde öldü. Hadi neyse bir savaşalım ya. Hemen değil ama.
Başla.
Ben kendine yağ yapmışım. Başla. Dur başlama başlama. Bilgisayar takıl. Tamam başla.
Başla başla.
Wow.
Oha sende şey var tabi. Aa, vurdu. Aa, öldüm. Birinci misin?
Daha bir kişi daha var.
Adam nerede?
Bir kişi daha var.
O adam nerede ki?
Bilmiyorum.
Neyse sen kendi lava at en iyisi. Bir yeni biz bölüm çekelim.
Dur, adamı gördüm gibime geldi.
Hasan televizyonu sen mi izliyorsun?
Hayır.
Kapatsana.
Boğum iki.
Ha. <laughs>
Sende kafalık varmış. Bot var. Şimdi şunu giyelim. Tamam.
Hasan sen öldürdün mü?
Hayır.
He?
Hayır.
Gördün mü peki?
Hayır, bulamadım.
Neyse çık artık yeni bir bölüm çekelim bence. <laughs> İnsanlar sıkılmasın, bayılmasın.
Dur ya. Ben bu adamı bulacağım. Neyse, bulasıya kadar video kesiyorum. Ege.
Efendim?
Bulasıya kadar adamı video kesiyorum.
Tamam. Keşke öldürmeseydik birbirimizi.